Herkese yine yeni bölümden selamlar arkadaşlar. Bugün yine steal a brainrot oyununda arkadaşlar en büyük e, Brainrot'u çalmaya çalışacağız. Hemen kendi üstümü şöyle göstereyim ama göstermeden önce bir önceki videoya arkadaşlar güzel like gelmiş. Bu videoda eğer on on beş like gelirse arkadaşlar aranızdan bir kişiye ücretsiz yüz Robux dağıtacağım arkadaşlar. Bakalım o şanslı kişi kim olacak. Ama video like atıp yorumlara adınızı yazmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, ben de şu an en popüler hangisi var? Ben de en popüler otuz K var galiba arkadaşlar. Şimdi gidelim, paramız epey oldu. Güzel bir brainrot çalalım arkadaşlar. Şimdi milletin elindekiler varsa onlara da çökelim. Aha, bunu biz çalabiliyor muyuz? Yok, bu zaten üç K'ymış ya, bunu çalmasak da olur arkadaşlar. Spin hakkımız var mı? Yok galiba. Robux dükkanında ne yapabiliyoruz? Sadece Robux'ta eşyalar mı alabiliyoruz? Bu parayla bir şey yapamıyoruz galiba arkadaşlar. Bayağı paramız var çünkü bugün en büyük brainrot'u çalmaya çalışacağım. Hedefim bu. Şimdi Ee, güzel bir brainrot'a doğru gidelim. Ne var? Ya yedi yüz elli ne oğlum? yedi yüz elli ne oğlum? Şu... Aha burada lan arkadaşlar o nasıl kapattı otomatik? Kanka selamünaleyküm, açabiliyor muyuz bunu? Açamıyoruz. Okey. Ee, gidelim arkadaşlar, biz hırsızlık peşinde bir düşelim. Aha. Onu üç yüz K gördüm. Şimdi bu e, arkadaşımız iki de kapalı. Şimdi şöyle bir gidelim. Lan bizimkisi açık. Lan bizimkisi açık. Bak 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 bak. Bunu çekelim arkadaşlar. Bunu çekelim ama üstümüze kapatmamız lazım. Ayrıca çocuk hadi çok güzel bir şey getirdik. Çok güzel bir şey getirdik arkadaşlar. iki yüz K Legendary Glorbo Frotta Drillo'yu getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta şöyle göstereyim kendisine. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Baya baya iyi arkadaşlar. Glorbo Frotto Drillo. Şimdi bir tane kötüleri feda edeceğiz arada. Şunu ben serbest bırakayım. Zaten bana bir işe yaradı yok. Şu yedi buçuk K'yı da bırakayım. Hani yer açılsın arkadaşlar maksat. Şu zaten yedi buçuk K'ydı, sonra bırakırız. Çok güzel bir şey geldi az önce. Onu güzel bir şekilde çaldık. Ben şu kızın eve bir göz diktim. Şöyle bir süre bir bitse de onu çalsam diye düşünüyorum. Hep ikinci, üçüncü katı yapıyor. O ne yaptı lan? Rainbow makine yaptı arkadaşlar. Bir dakika, onu nasıl yaptı? Mesela harbiden onu nasıl yaptı lan o? Yani bunun amacını bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum bu ne yapıyor? Ha, şeylikleri tutup arkadaşlar buraya getiriyor. Kanka ben de senden yoldan çalabilir miyim? Onu bırak. <laughs> Biz arkadaşlar güzel bir şey çektik adama. Çocuk vallahi sinirlendi baya.
Lan üstüm açık ya. Şu üst ikide bir açık oluyor ya. Sanki bilmiyorum kıyafetlerim açık olmuş gibi hissediyorum. Kapansana oğlum, benim üstüm ikide bir açılıyor arkadaşlar. Milletinki on dakikada bir açılıyor, benimki dakikada bir açılıyor. Aha. Şunu çalabiliyor muyuz? Bunu bir çalalım arkadaşlar. Aha hadi. Kanka dur. Hayır ya lütfen ya. Hayır ya arkadaşlar, son anda vurdu. Son anda vurdu. Oğlum ben senin var ya peşine düşeceğim. Gel buraya. Sana rahat yok. Umut sana rahat yok oğlum. Sana rahat yok. Sana da yok. Benim rahat etmediğim yerde hiç kimse rahat edemez oğlum. O nasıl bir arkadaşım o? Sana rahat yok oğlum. Sen bana, bana kötülük yaptın. Açacaksın orayı. Ben bir tanesini çalacağım. Mecbur. Bu şekilde anlaşacağız. Gel buraya. Sana rahat yok. Ben gideyim üstümü kapatayım arkadaşlar. İntikam falan alırlar. Ana kendi kendine kapanıyor. Şu kilit açılsın arkadaşlar. Tekrar kapatacağım onu. Kapattık. Ama şu çok güzel oldu. iki yüz K bana güzel para bırakıyor arkadaşlar. Şöyle tüm hasılatı toplayalım. üç buçuk milyona yakın paramız oldu. üç buçuk milyon paramız var ama adam akıllı bir şey gelmedi. Ee, şöyle vuralım düşelim. Üst katta bir şeyler var mı? Şurada arkadaşlar saklanalım. Gelen olursa şu bir milyonluğu çalacağım. Şurada arkadaşlar ben pusacağım. Bakayım beni gören var mı? Yok. Yok gibi arkadaşlar galiba. Şu bir milyonluğu çalarsam arkadaşlar çok güzel olacak. Hatta ileride bir nokta dört milyon mu var? Yok. bir milyonmuş hepsi. Onları çalacağım arkadaşlar. Mistikmiş. Bombardino Krokodilo. Bekle beni Bombardino. Arkadaşlar hala pusudayım. Şöyle güzel bir çalmak istiyorum. yirmi saniye var. Çok heyecanlandım. Niye kalbim heyecanlandı? Lütfen siz arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz video like atın. Bunu çalmamın şerefine. Siz sakın hırsızlık yapmayın. Bu kötü bir şey. Ben oyunda yapıyorum. Bu bir oyun olduğu için. Hadi lan açıl lan. Bir saniye. Ve açıldı arkadaşlar. Şunu bir çaldık. Tamam. Ee burada kaldık. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kanka ben burada nasıl çıkacağım? Reset çekeceğiz arkadaşlar mecburen. Geldi çünkü ben kaçtım. <laughs> Sopadan saldırdım ama arkadaşlar. Hoppa. Burada kilitleyelim. Oğlum bir K bir K geliyor ya. Şunu çalabilir miyiz? Dur dur dur. Hayır gitme. Gitme. Ya oğlum benim benim bölgeme gelecekti o. Gel lan buraya sen. Şunu götürelim ya, bizim bölgeye gitsin. Kim vuracak? Oha. Onun tokat olduğu için daha iyi vurdu.
Trulimero Trulicina diyor. <laughs> Hem vurduk hem vurulduk. Ya kanka aç da şuraya bir şey çalayım ya lütfen ya. Benim arkadaş oğlum bana bir şeyler hediye edin oğlum. Çok fakirim. otuz saniye var. Celiyan üstü. Lan oğlum bana sen niye vuruyorsun? Şerefsiz. Ha bunu çektik. Bunu da çekelim arkadaşlar. Tamam bunları çektik arkadaşlar. Oğlum vurun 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 vurun. Vurun. Lan oğlum bir dakika dur şuraya bir kilitleyelim. Şunu bir serbest bırakalım. Oğlum o kendi yerine mi götürdü onu? Bak burada katliam çıkartırım. Gel lan Romudo. Sen o kız yüzünü hep. O kız yüzünü hep. Sen de al oğlum, sen de dayan al. bir K bir K. Şu an orayı bir boşaltalım arkadaşlar. Güzel bir şey gelirse. Ne geldi? Glorbo Frottrilo. Hep aynı geliyor. Diamond geldi ama bu sefer. yirmi K işimize yaramaz. Oğlum dur ya, kan çıkacak. Benimkisi burada yakın olmaz. Çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü hep buradan alıp götürüyorum. Şuradan bir paralar da toplayalım hasılatı da. Geçen burada kardeşim oynamıştık. O benimkini çalmıştı. Ulan diyorum benimkini kim çalıyor? Kardeşim çalıyormuş meğerse. on beş K götürsünler, o güzel değil. Oğlum sen niye benim burada duruyorsun avcı gibi? Ha? Böyle uç bir bakalım. <laughs> Adam bana fena sinirlendi. Lah vuramadım. Güzel bir şey. Bir iki yüz kaldık falan çalabildik. Üst açısı da hiçbir şey yok galiba. Üstte üst boş gibi. yedi saniye ben burada saklanabilir miyim? Hayır be, kilitleyecek galiba. Evet kilitledi. Sana yok oğlum o zaman o. Sen hak etmiyorsun onu. Ya ben vurdum. Aa ben de vurdum, ben de vurdum. Hayır oğlum ben bu sana sırf sana inat bunu götüreceğim. Sana sırf inat bunu ben götüreceğim. Güzel bir şey hadi ya, şuradan güzel bir şey ver de kaçırayım onu ya. Hadi bir kitle orayı.
Şöyle arkadaşlar ucuzları da artık gönderelim. Bunların ihtiyacımız yok bunlara. O ne yaptı lan? yedi buçuk K. Arkadaşlar bazen buradan çok büyük rainbow'lar falan geçebiliyor. O geçerse çok şanslısınız. Hemen alıp onu kaçırın direkt. Çünkü burada savaş çıkar. Zom. Zom. Bu ne oğlum? Nobini Pizzanini. İlk bunu almıştım ya. Çok fakirdim o zaman da. Bu ne? Bır bır papatin. Hatta bır bır patapim. Papatim değil lan. Patapim. Fare. Aha. Ah be. Geri kapattı. Herkes bu oyunda çok uyanık arkadaşlar. Kimse kimseye e, kalesini bırakmıyor. Hemen kilitliyorlar gördüğünüz gibi. Oğlum güzel bir şey var mı hala? Şu yukarıyı yakacak. Ben de yukarı geleyim. Selam kardeşim. Ben buradayım. Vallahi onları çalarım. Ya hiç güzel bir şey gelmiyor arkadaşlar. Niye? Lan burası açıldı. iki yüz K'lar da burada. Ama bu iki yüz K daha çok para veriyormuş buna göre. Burada güzel bir şey geldiğinde yazıyor mu hani güzel bir şey geliyor diye arkadaşlar. Millet bura toplanıyor bazen. Sanki biliyorlar gibi. Burada ben pustayım. yirmi iki buçuk K yok, bunu almam. otuz K bir bir Bikus Dikus Dombikus. Oğlum bu nasıl terimler ya? Sibine Bombardino. Hala <laughs> o ne lan? Kızı Mars'a doğru uçurdular. O neyle vuruyor lan? Aha şunu kaçırmam lazım arkadaşlar. Şunu kaçırmam lazım. Hadi kimse görmeden. Kimse görmeden. Aha bunu da kaçırmam lazım. O da uçsun lan. Onu kendi base'ine çekti. Onu kendi base'ine çekti. Onu kendi base'ine çekti arkadaşlar. Oğlum bu ne? Şunları da çekmem lazım arkadaşlar. Dur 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 dur. Sen burada kilitli kaldın o zaman. Sen burada kilitli kaldın o zaman, onu söyleyeyim de. Şu elli K'yı da çalalım arkadaşlar, ne dersiniz? Gel şempanzi bananini. Oğlum iki yüz K gidiyor. iki yüz K gidiyor. iki yüz K gidiyor. Ne yapmamız lazım? Şunu satmamız lazım. iki yüz K gel buraya. iki yüz K. Gel oğlum sen buraya gel.
Sen bakma onlara, gel buraya. Ee, ben elden çıkartayım arkadaşlar şöyle kötüleri. Üzgünüm. Banana Tita Dolphinita. Seni de satıyorum. Bütün arkadaşlar eskileri satıyorum maalesef. Artık bize mistik lazım. Hal gelmeyecek gibi ya. Şöyle güzel bir şey, kimse bir şey çalamadık. Ama gelmeyecek gibi de. Neyse arkadaşlar, elimize gün boyunca sopayla dolaştık. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Eğer ki videoyu beğenseniz, ama lütfen beğenin. Ee, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kullanıcı adınızı yorumlara yazarsanız arkadaşlar hep beraber oynarız. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, video kapatıyorum. Dur, video kapatayım da ondan sonra vur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.